Bugün bu bir lirayı bir iPhone'a dönüştürüyorum, gün altı. İlk bölümde her şey bu kalemi satmam ile başladı ve farklı para kazanma teknikleriyle devam edip bu antika vazoyu en sonunda çıkartmada satarak bin üç yüz elli liraya dönüştü. Her neyse, tek mal varlığım bu bin üç yüz elli lira ve ne yapacağım hakkında en ufak fikrim bile olmadığımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü geçtiğimiz aylar resmen bu video için ne yapacağımı düşünerek ve bir sürü beyin fırtınalarıyla geçti. O yüzden size gelin bugünün planını anlatayım. Bugün için bize çok güzel bir iş ayarladım. Yani sana ve bana, yani bize anlayacaksın, sen izleyeceksin, ben yapacağım. Neyse, bugün yapacağımız ilk iş, havalı bir poz vermek istiyorum bir saniye. Köpek gezdiriciliği. Nasıl? Yeterince seksi mi?
Ve bugün gezdireceğimiz ilk köpeğimizin ismi Shiloh.
Teşekkür ederim. Köpeğiniz güvende. Yani olabildiğince. Şu an güvende gibi gözükmüyor olabilir ama ben halledeceğim. Sorun değil. <laughs> Bu arada sahibine söylemeyin. Köpek gezdirme konusunda pek iyi değilim ama iyi olduğumu söyledim. Hayatımdaki ikinci deneyim falan bu herhalde. <laughs>
Kendisi çok inatçı olmasıyla tanınıyor.
Hadi gel. Gelmiyor asla. Neden gel? Beni sevmemiş olabilir mi? Onu kaçırıyor olacağımı düşünüyor falan olabilir mi? Şayla böyle anlaşmamıştık. Videoma malzeme çıkaracaktın. Ben para kazanacaktım. Sen de kazanacaktın. Böyle anlaşmamıştık. Yürü lan. Oğlum yürüsene. Kanka yürümüyor. Gel. Gelsene.
Aynı zamanda yaşlı ve kalp rahatsızlığı var. O yüzden bugün onu elimizden geldiğince az koşturmaya çalışacağız. Evet, bu konu hakkında üzgünüm.
Başka köpek geliyor. Başka köpeklere saldırır mı peki? Arkadaşlar başka köpek var. <laughs> Ben deneyimli değilim. <laughs> Deneyimli değilim. Başıma gelebilecek en kötü olay, en kötü senaryo yaşıyoruz şu anda. Sakin ol arkadaş o. Arkadaş o, arkadaş o. <laughs> Daha arkadaş canlısı olabilirsin. Bak diğer köpeğin umurunda değil abi, baksana yürüyor gidiyor, laf atıyor. Biraz daha sakin olabilirsin. Ben köpek sevme konusunda iyiyim arkadaşlar. Bakma konusunda pek iyi değilim. Köpek gezdiriyorsunuz ve üç yüz lira alıyorsunuz. Bence çok iyi iş bu arada. Yani daha ne istersiniz ki? Eğer kakasını her yere yapmadığı sürece bence çok okey. Bir de kakasını yaparsa onu yerden almak zorundayız. Bundan da çok korkuyorum. Umarım başımıza gelmez. <laughs> Poşetimiz yok. Ne yapacağız? Mesela kakasını yaptı ya. Aa, Şahla tüh kakanı mı yaptın? Poşet de almayı unuttuk deyip yürüyüp gidecek miyiz? Avucumla alacak halim yok.
Shiloh'yu çok önemli bir görev için parka getirdim. Yapması gereken tek şey yapması için. Atomu parçalamak mı? Hayır. Amerikan başkanlığını kazanmak? Hayır, bu da değil. İşemek. Evet, sadece işemesi gerekiyor ve bu konuda beni çok mutlu etti.
İşiyor. İlk işememiz. İşe. Lütfen hadi. İşediği için o kadar mutlu olacağımı düşünmemiştim. Çünkü işemesi gerekiyor. Bu hayvanın dışkısını yapmak için dışarı çıkartıyoruz. Şahla umarım güzel bir gün geçiriyorsundur.
Shiloh'yu bir saat gezdirdikten sonra üç yüz lira kazandık. Evet, temiz para. Sırada bugün için ayarladığım diğer kedilere evde bakıcılık yapmak için yola çıktım. Evet, doğru duydunuz. Artık kedilere evde bakıcılık yaptırılıyor. Böyle bir döneme denk geldik.
Selamlar çocuklar, ben geldim. Hayatınızda ilk defa gördüğünüz yeni bakıcınız benim. Bir sonraki evimiz için burada üç tane kedi var arkadaşlar ve kedilere bakmamız gerekiyor. Bize çekim yapmamıza izin verdiği için eve teşekkür ederiz bu arada. Bir kısmını çekebileceğiz evin. Baksanıza her yer kedi arkadaşlar. Burada çok güzel para yatıyor. Şu an hepsini üç yüz lira üç yüz lira olarak görüyorum ve çok mutluyum. <laughs> Kediler için yapmamızı istedikleri birkaç şey var. Şimdi onları halledeceğiz evin içinde. Sahibi çalıştığı için zaten sürekli eve gelip kedilere bakan biri varmış. Ama bugün o kişi benim. İşinden aldığım için üzgünüm. İşinden elini aldığım için üzgünüm. Her neyse siz anladınız. Şimdi ilk önce mamalarını vereceğiz, sularını vereceğiz ve kedileri seveceğiz. Kedileri sevme planda yoktu. Şu an kendim uydurdum çünkü sevmek <laughs> istedim ve hepsi çok tatlı.
Bu Joker parkta kötü durumdayken bulunmuş ve ağzının kenarı dikişi. Bu yüzden ismi Joker olmuş.
Tam bir gerçekten Joker'e benziyor baktığınızda. Bildiğiniz Joker bu. Yo. Elimi ısıramazsın. Elimi ısırtırtmam.
Bu Zeyna. Tek özelliği ise...
Irkçılık yapmak istemiyorum ama siyahi. <laughs> Başka bir özelliği var mıydı kanka?
Yok.
Yok değil mi? Tek özelliği siyahi <laughs> olması.
Yavruyken işte o da yavruyken biz.
Bu Susam kendisi Garfield'a benziyor ve doğuştan görme engeli var. Bu durum beni açıkçası biraz üzdü.
Batman ya, bir tane karakter vardı görme engeli olan. Neydi? Emre bilir onu. Dur Emre'ye soralım. <laughs>
Murat Kurtaran beni mi arıyor?
Evet bu arada telefonum böyle çalıyor Emre'de.
Merhaba. Birazdan telefonuna döneceğim Murat.
Kanka çok hızlı bir şey soracağım sana. Marvel'da görme engeli olan karakter kimdi? <laughs>
Daredevil cevap veriyorum Kenan Bey, Daredevil. Son karar.
Teşekkürler.
Sağ olun.
<laughs> Hadi görüşürüz, bay bay. Şimdi mamalarınızı vereceğim çocuklar, toplanın. Bir dakika, diğeri yok. Diğeri görmüyor ki abi, diğeri gelemiyor. Yazık değil mi? O kediye nasıl mama vereceğiz? Çıngırtı yapacağız. Sahibi böyle ses çıkarmamızı istedi. Hazır mısınız çocuklar? Sen çok çingenesin yalnız. <laughs>
Kedileri besledikten sonra sıra yapmaya en çok korktuğum şeye geldi. Kaka temizleme zamanı. Evet, böyle deyince biraz
Bir sonraki görevimiz için lavaboya geldik. Hayatımda daha önce hiç yapmadığım bir şey yapacağım ve kedi kumundan kedi kakası temizleyeceğim. Bana şans dileyin. <laughs> YouTube'da izledim nasıl yapıldığını çünkü bilmiyorum. Sahiplere söylemeyin dediğim gibi. Hayırdır sen yeni, yeni kaka yapmaya mı geldin? Evet. Sıcak kaka temizleyeceğiz. Yeni çıkmış. Hazır mıyız? Ben çok heyecanlıyım. Yapıyor şu an. Hiç, hiç bu kadar yakından şahit olmamıştım ve bunu ben bir hakaret olarak algılıyorum arkadaşlar. Yani burada, burada ben çalışırken gelip önüme sıçamazsın yani. Bu bir hakaret yani. Sıçıyor valla patır patır. İnanılmaz bir durum. üç geldi. Ne kadar devam edebilir? Düşün, A V M'de çalışıyorsun ve tuvalet temizliyorsun. Geliyor bir adam önüne kakasını yapıyor gidiyor, tam sen temizle. O, o durum yani şu an bu. Çok oldum kanka, hiç beklemiyordum. Allah kahretsin. Bir de misket gibi yapmış. Allah seni ne yapmasın. Bir. Taş gibi lan, nasıl çıkıyor bunlar sizin kıçınızdan? Galiba kusacağım.
Yok şaka yapmıyorum, galiba <laughs> kusabilirim şu anda. Ustalaştım artık. Bir kere de beş altı tane alabiliyorum. Hepsi patır patır burayı. Cami tuvaleti gibi valla. Daredevil galiba kabız olmuş bu arada. <laughs>
Kaka temizlemek ne kadar zor olsa da hallettim çünkü günün sonunda bu hayvanların hepimizin yardımına ihtiyacı var. Tıpkı benim paraya ihtiyacım olduğu gibi, o yüzden bu evi dokuz yüz liramı alarak terk ediyorum. Neyse, geriye sadece gezdirmemiz için bir köpek kaldı ve onu da almak için Kadıköy'e doğru geldim.
Hayatımda daha önce hiçbirinin kapısını köpek gezdirmek için çalmadım. O yüzden tedirginim. Ne diyeceğim? Merhaba, köpeğinizi almaya geldim mi yapacağım? Havlıyor lan. Duyduyor musunuz? Sanırım seni pek sevmiyor sahibin, haberin olsun. Hani bence. Yeni köpek kilidimiz açıldı. Şimdi İvo'yu gezdiriyoruz. Çok sakin, hiçbir derdi olmayan bir köpek. Ne kedilere sataşırmış, karşı cinsten bir köpek gördüğünde saldırırmış. Sadece oynamak için havlıyormuş. O zaman kucağımıza alsak yetermiş. Bu arada temiz para arkadaşlar baktığınızda. Eğer köpeğiniz çok problemli değilse sadece sen de yürüyüş yapıyorsun. Sanırım İvo ile çok yakın arkadaş olduk. En yakın arkadaşım İvo olabilir. Abi istediğimi yapıyor. Her şeye ayak uyduruyor. Baksanıza. Birlikte kahve bile içiyoruz ve kıpırdamıyor. Yanımda yatıyor falan. Ben bu köpeği geri vermek istemiyorum. Sahibi de zaten gördüğünüz gibi çok gibi değildi <laughs> hareketleri. Bence İvo'yu alıp ben eve götürsem sahibi de çok peşinden koşmaz. Çok mutluyum abi şu an. Baksana kahve içiyoruz, geziyoruz. Kanka kakasını yapıyor ama poşetimiz yok. Ne yapacağız? Yan tarafta kafede bizi izliyorlar. Problem yaşarız. Kadıköy'deyiz. Bizi burada taşlarlar. <laughs> Oğlum niye sıçıyorsun? Sana kaç kere sıçma demedim mi? Bize mi bakıyorlar? Allah kahretsin. Poşet isteyeceğiz kanka. Başka şeyimiz yok. Kolay gelsin. Poşetiniz var mı acaba? Evet, şey için. <laughs> Böyle elleyecek miyim? Elleyemem. Elleyemem. Hayatta elleyemem. Taş kağıt makas yapalım. Kaybeden boku alsın. İyi mi? Çok iyi fikir. Gel. Heyecanlı mısın?
Hayır, çok yaptım.
Bok almayı mı?
Tecrübeliyim bok sıkmakta.
İlginç. <laughs> Taş, kağıt, makas. bir, iki, üç, bir, iki, üç. bir, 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 bir. bir, iki, üç. iki, bir, iki, bir. bir, iki, üç. üç, bir. <laughs> Evet, evet, boku al bakalım. Kapıyı açmıyorlar. Köpek bizde kaldı galiba.
İbo'yu da gezdirip üç yüz lira aldıktan sonra sıradaki görevimi tamamlayabilmek için vapura binip karşı tarafa geçtim.
Şu anda neredeyse yaklaşık üç beş saattir köpek gezdiriyoruz ve bence hatır sayılır derecede bir para yapabildik. Yani normal şekillerde bir şeyler satarak bu parayı yapamazdık ya da takas yaparak bu parayı kazanamazdık. Şimdi sizin için yeni bir oyun planım var. Yeni oyun planımı anlatacağım. Bu video serisini yaparken sürekli storyler atıyorum. Bu arada beni Instagram'da takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. O yüzden bana sürekli böyle maillerden bazı teklifler geliyor ve geçen gün maillerimi kontrol ederken çok hoşuma giden ve izlerken de çok zevkli olacağını düşündüğüm bir teklif gördüm. Biletini Al Sineması beni bir gün boyunca orada çalışmaya davet etmiş. Part time çalışacağım ve part time parası alacağım. Şu anda Biletini Al'a doğru gidiyoruz sinemaya. Sinemada bana ne kadar verecekler hiçbir fikrim yok. Para verirler umarım. Bu parayı konuşmadım ben. Sadece beni davet etmişler ve ben de gidiyorum. Umarım bedavaya <laughs> çalıştırmazlar. Uzun bir yolculuktan sonra oldukça uzun sinemaya geldim. Sen işi biliyor musun diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Muhammed'le tanışın. Bugün bana yapmam gereken bütün yan görevleri teker teker anlatıp bize yardımcı olacak ve ilk görevimiz de...
Murat, şimdi müşterilerle ilgilenmen gerekiyor.
Hemen hemen abi geliyorum hemen. <laughs> Merhaba, kolay iş, iyi günler.
Bir tane mega menü, bir tane büyük menü.
Kusura bakmayın, ilk günüm işte. <laughs> Veriyorum. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Merhaba, kolay gelsin. İş, iyi. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Bir tane orta menü. İçecek ne istersiniz? Bence gayet iyiyim bu arada. İlk günüme göre iyi gidiyorum.
Biz burada müşterilere soğuk içecek vermemiz gerekiyor. Çünkü sinemaya girdiğimizde hepimiz isteriz.
Evet.
Şimdi senin görevin de dolaba bunları dizmek.
Tamam, o iş bende. Sen rahat ol. Çok hızlı. Şimşek McQueen gibi dizeceğim şimdi hepsini. İzleyin ve görün. <laughs>
Yeni görevimiz salon yediyi temizliyoruz. Çünkü bir seans bitti, yeni seans başlayacağı temiz bir şekilde müşterilerimizi görmesi gerekiyor. Hızlı bir şekilde geciktirmeden hemen hızlıca temizleyip buradan da çıkarız.
Temizleme işinde pek iyi olduğumu söyleyeyim ama elimden geleni yapacağım. Acaba ne kadar kirletebilirler? Kanka bu salon şaka mı? Şey diyeceğim, bir insan yemek yerken bu kadar kirletiyor olamaz. Ben bunu mantıklı bulmuyorum. Ne yapıyor olabilirsin ki? Hani içtiğin kola şişesini niye atmıyorsun? Ben iyi ki vallahi sinema çalışanı değilim, sinema çalışanı olsaydım herhalde bu süpürgeyle tek tek hepsini dövebilirdim. Bir kişi yediği mısırın şeyini bırakmış, susunu bırakmış. Niye böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Kola şişesi. <laughs> Şu ikili bütün salonu pisletmiş yani her şey orada. Daha ne fazla çıkabilir diye bakıyorum. Sinemadaki bütün görevleri teker teker yerine getirdiğimi düşünerek buradan gururla ayrılıyorum ve günümüzü bitiriyoruz. Ve sonunda gün sonuna geldik arkadaşlar. Gün boyunca birbirinden farklı işler yaptım ve bence gayet güzel para kaldırdığımı düşünüyorum. Gün başında bin iki yüz elli liramız vardı ve sadece köpek gezdirerek ne kadar yaptık lan? bin iki yüz T L sadece hayvan gezdirerek bir günde para kazanılabiliyormuş. Üstüne bir de biletini al, sağ olsun bize burada bir iş imkanı tanıdığı için kendileri bize beş yüz T L bir bağışta bulundu. Buna bence bağış diyebiliriz.
iki bin dokuz yüz elli liramız var. Doğru mu hesapladım? Matematiğim genelde bu kadar iyi değildir. Bir sonraki bölümde ne yapacağım dair hiçbir fikrim yok. Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki bölüm için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.